Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda uzunluk, alan, hacim kavramları ve bunların ölçümlerini nasıl öğretmemiz gerektiği üzerinde duracağız. Matematik öğrenmek için biliyorsunuz arkadaşlar bir takım nesneler üzerinde bir takım eylemler yapmamız gerekir. Nedir bu nesneler ve bu eylemler? Örneğin ölçme için ölçülebilir nesneler büyüklüklerdir. Demek ki bizim büyüklükler üzerinde bir takım eylemler yapmamız gerekiyor ölçmeyi öğrenmemiz için. Ne demek istiyoruz? Örneğin zıt bir örnek verelim. Çokluklar. Biz çoklukları sayarız, değil mi? Onları ölçemeyiz. Çoklukları sayarız. Peki büyüklükleri, mesafeleri ne yaparız? İşte onları da ölçeriz. Neleri ölçüyoruz diye baktığımızda uzunluk, çevre, tabii çok şey ölçüyoruz ama ilkokul programında bunları ölçüyoruz. Uzunluk, çevre, mesafe günlük hayattaki karşılığı olarak A noktasından B noktası arasındaki düz bir mesafenin elimizdeki birimle ne kadar olduğunu bulma eylemi diye özetleyebiliriz. Alanı ölçüyoruz. Alanda dikkat ederseniz iki boyut devreye giriyor. Bir boyut değil, iki boyut devreye giriyor. İki boyut arasında, iki ölçüm arasındaki kalan doluluk, yüzey, satıh ölçülüyor. Bunun günlük hayattaki karşılığı yüzey kaplama olarak belirtilebilir. İşte bir banyonun tabanında kaç tane karo var veya duvarda kaç tane tuğla var dediğimizde oradaki tuğlalar, karolar bizim birimimiz oluyor ve onların içerisindeki karoların veya tuğlaların sayısını bulmuş oluyoruz. Onlar bizim birimlerimiz oluyor. Hacim konusuna gelince 3 boyut bu sefer devreye giriyor. 3 ölçüm yaparak bu 3 ölçümün bir ürünü olarak hacim kavramını öğreniyoruz. Ne demek günlük hayattaki karşılığı? Doluluk. Örneğin bir depodaki doluluk. İçeride koliler var. Bunlar düzenli bir şekilde dizilmişse, düzensizse zaten <laughs> yapılacak bir şey yok. Tek tek sayacağız. Ama düzenli bir şekilde dizilmişse ki alan, hacim ölçümlerini yapabilmemiz için bu birimlerin düzenli dizilmiş olması gerekir. Düzenli dizilmiş bu kolilerin kaç tane olduğunu bulma eylemidir hacmin bulunması. Nedir birimlerimiz? Mesafe için birim uzunluk vardır elimizde. Yani ölçeceğimiz şeyin bir küçük temsili olmalı ki onunla ölçüm yapacağız. Yani ölçeceğimiz şeyi içinde barındıran bir şeyle ölçebiliriz ancak. Örneğin uzunluğu birim uzunlukla, alanı birim kareyle, hacmi de birim küple ölçümleyebiliyoruz.
Uzunluktan başlayalım bir takım pratik günlük hayat etkinlikleriyle. Örneğin çocukları çıkardık bahçeye, bir duvarın karşısına durduk ve dedik ki <clears throat> bakın çocuklar, karşıda bir duvar var, aramızda da belli bir mesafe var. Sizce karşı duvara kendi adımlarımıza kaç adımda gideriz? Daha sonra tabii bunlar önce ölçümleri yapacaklar, pardon tahminleri yapacaklar. Sonra ölçümleri yapıp tahminlerini kontrol edecekler. Kendi adımlarına bakacaklar. Ölçülecek, tahmin edilecek mesafeye bakacaklar ve arasında bir mukayese, bir kıyaslama yapıp bir tahminde bulunacaklar. Bu tahminleri yazacağız. Daha sonra ölçüm yapacağız. Yani adımsa adım, karışsa karış o mesafeyi ölçeceğiz. Ölçümler ve tahminler arasındaki farkın gittikçe azalıyor olması gerekir. Bunu izleyeceğiz. Evet, bir başka ölçüm, bir başka örnek verelim. Karşı duvar kaç karıştır? Evimizde bizim veya çocuklar eğer ölçüm yapacaksa çocukların karışı, biz ölçüm yapacaksak, sınıfa göstereceksek bizim karışımız belli bir karışla başlamak lazım. Çocukların karışları birbirine yakındır. Çok fark etmez ama bizim de çocukların karışı iki katına kadar fark edebilir. O nedenle doğru sonuç vermez. Belli bir karışla yola çıkmamız gerekir. Karşı duvar kaç karıştır? Önce tahmin et. Tahminleri yaz. Daha sonra duvar ölçmüyoruz. Burada ara birim kullanma, kompozit birim kullanma fikrini geliştirmek için farklı bir etkinlik yapacağız. Tahtayı tahmin et. Görece duvara göre daha küçük bir boyut. Daha küçük bir mesafenin tahmin edilmesi daha kolay veya daha hassas, daha doğruya yakın olur. Sonra bu ara birimi kullanarak diğer büyük olan mesafeyi tahmin edecekler. Önce tahmin etti, sonra ölçtü tahtanın boyunu. Bu sefer tahtanın boyunu tahmin etti, ölçtü, ölçümünü kıyasladı, rafine etti ölçümünü. Tekrar duvarı tahmin etmeye kalktığında acaba tahtayı ara birim olarak kullanıyor mu? Eğer kullanmıyorsa onu kullanacakları şekilde bir ipucu vermek. Acaba tahta kaç defa sığar gibi. Mesela bir birim oluşturduk, karış. Bununla duvarı tahmin ettik. Sonra tahtayı tahmin ettik. Tahtayı ölçtük ve tahtanın ölçümünden yola çıkarak karşı duvarın kaç tane karış alabileceğini Tahmin etmeye çalıştık. Eğer tahtanın boyu 5 karış ise 3 tahta oraya sığıyorsa 3 tane 5 mesafesi. Bu da hesapsal tahmin. Yani zihinden işlem gerektiren, ara birimleri kullanmamızı gerektiren bir tahmin türü. Bu oluşturduğumuz birime bileşik birim diyoruz. Onun bu şekilde ötelenmesine de bileşik birimi öteleme diyoruz. İlk yaptığımız birimin ötelenmesi, daha sonra bileşik birimin ötelemesini yapmış oluyoruz. Gerçek hayatta, bahçede, sınıfta ayağa kalkarak yaptığımız etkinliklerin yanında kağıt üzerinde de bir takım ölçümleri, tahminleri ve ölçümleri yapıyor olmamız gerekir. İşte onlara bir örnek verelim. Elimizde bu küçük bir parça var. Bu parça bunun içine kaç defa sığar? Tahmin et. Böylece çocuğun her iki boyutu da görebiliyor. Birini diğerinin üzerinde zihinde ötelemesini sağlayacak bir etkinlik bu. Kabaca 1, 2, 3 veya 4 veya 5 diyebilir. Çocuk o alıştıkça bunu daha hassas yapacaktır. Denemeler sonucunda daha hassas yapacaktır. Ölçmesi için de o mesafenin kesilip veya eliyle tutup ucuca getirerek o mesafeyi ölçmesi gerekir. Parçayı küçültüyoruz. Aynı büyüklüğün içerisinde bu küçük olan, daha küçük olan büyüklüğün ne kadar var olduğunu tahmin etmeye çalışıyoruz. Daha da küçültüyoruz ve o mesafenin ölçülmesine çalışıyoruz. Şimdi birincide 4, ikincideki parça küçüldüğüne göre daha çok parça oraya sığacaktır gibi bir akıl yürütme yapması ve makul bir sayı söylemesi gerekir. Örneğin birinciye 4 diyorsa ikinciye 144 veya 200 demeyecektir, değil mi? Yani onun yarısı kadar olduğuna göre demek ki 6 tane ya da 8 tane sığacaktır buraya diye tahmin edecektir. Böylece hem hesaplamayla ilgili becerilerini hem de zihinsel imaj, büyüklük imajı oluşturma becerilerini geliştirmiş olacaktır. Alana gelince, alanda evet, bu ölçeceğimiz şey bu sefer bir alanın, bir küçük bir alanın büyük bir alanın içinde kaç defa var olduğunu bulmaya çalışacağız. Ve oradaki düzenlilikten yola çıkarak bunu formüle etmeye çalışacağız. Örneğin ilk yapacağımız günlük hayat uygulaması bu afiş, bu panoya kaç tane sığar? Kaç tane afiş asabiliriz bu panoya? Eğer çocuk bunu Bu afişi tutup zihninde hareket ettirerek bunun içerisinde saymaya çalışırsa işte 5 tane uzun kenarına, 3 tane kısa kenarına diyerek 5, 10, 15 diye ritmik sayabilir. 3 kere 5, 15'i biliyorsa onu çarpabilir. Zaten alana gelmişsek muhtemelen 3 ile 5'in çarpımını biliyor olması gerekir. Bilmiyorsa da sayarak da bulabilir. Ritmik sayma yoluyla da bulabilir. Önemli olan bir büyüklüğün daha büyük bir büyüklük içerisinde kaç tane sığabileceği, düzenli bir şekilde dizilerek kaç tane sığabileceğini bulma fikri alan. Önce tahmin edecek, sonra ölçecek. Tahminlerimizi yazacağız, ölçümlerimizi yazacağız. Bunları karşılaştırıp doğruya daha yakın tahminler, farklı şeyleri ölçtükçe doğruya daha yakın tahminler yapabiliyor muyuz diye bunları izleyeceğiz. Formüle giden yolda daha kağıt üzerinde, daha düzenli dizilmiş karelerin sayılarını bulurken acaba bir takım işlemler yaparak bulabilir miyiz diye arayış içerisindeyiz. Şimdi 2 çarpı 3 örneğin bir dikdörtgenin içerisinde birim kareler var. Tabii bu kadar küçük olunca çocuklar saymak da isteyebilir 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye. Ama büyüdükçe hepsini saymadan bulmanın kısa yollarını bulmaya çalışmakla biz alan formülünü geliştirmiş olacağız. İnceleyelim küçük binayı, küçük alanı. 2 tane 3 var. Yani yatay bir satır, iki satır. Her birinde 3 kare, 2 tane 3. Veya dikey sütunları kontrol ettiğimizde 3 sütun, her birinde 2 kare var, 3 tane 2. Alanı biraz büyüttüğümüzde 3 satır, her birinde 4 tane var veya 4 sütun, her birinde 3 kare var. 3 tane 4 veya 4 tane 3. Hemen bu büyüklükleri harfli ifadelere taşıyıp acaba yüksekliği A, tabanı B olsa bunun içinde birim kareler kaç tane olur? Evet, bu geçiş çok kolay olmayacaktır. Ama bazı çocuklar, yani özellikle yetenekli, matematik yeteneği olan çocuklar bunun A ile B'nin çarpımı olduğunu keşfedebileceklerdir. Eğer biz henüz oraya gelmemişse birkaç örnek daha yapabiliriz diğerleri için. A tane B veya B tane A bize bunun içerisindeki birim karelerin sayısını verir formülüne ulaşabiliriz.
Bunu <clears throat> farklı problem durumlarda, günlük hayattan esinlenmiş farklı problem durumlarında pekiştirmemiz ve bir takım zor koşullarda bile, yani kenar ölçülerinin veya tamamının olmadığı, karelerin tamamının olmadığı durumlarda bile biz hesaplama yoluyla bunu bulabiliriz fikrini geliştirmek için bir takım örnekler koydum ben buraya. Örneğin bu alanın sadece iki kenar ölçüsü verilmiş. Acaba tamamını kaplasak kaç tane birim kare oluşur? Bakalım geliştirdiği formülü burada uyguluyor mu? Ya da satır öteleme, sütun öteleme yoluyla tamamını bulmaya çalışıyor mu? Görmediği veya ortada olmayan şeylerin aynı örüntü devam ettiği müddetçe nasıl bir sonuçlanacağını anlaması ve bu fikrini geliştirmesi gerekiyor. Gene kareleri farklı bir şekilde dizdik bu sefer. Bunlardan yola çıkarak acaba bu şeklin kaç tane kare alabileceğini bulabilir mi? Tabii bazı çocuklar bunu çizerek tamamlamaya çalışabilir. Çizdiklerinde ortaya çıkan şeyin dik kenarların çarpımı olduğunu tekrar yeniden burada keşfedeceklerdir. Daha da zorlaştırıyoruz alanı ve alan içerisinde serpiliştirilmiş bir takım kareler var. Fakat bunları hizaladığımızda yataya ve dikeye ölçülerini bulacak şekilde ötelememiz veya kaydırmamız ve oradan yola çıkarak tamamını bulmamız mümkün olabilir. Bunlar farklı ve zor problem durumlarında veya işte gerçek hayatta karşılaşabilecek eksik, kötü de tanımlanmış durumlarda bizim bildiğimiz düzenliliklerden yola çıkarak, formüllerden yola çıkarak nasıl alanı, çevreyi hesap edeceğimiz, gerekli malzemeyi ne kadar gideceğini bulabilmemiz örneğin için gerekli yolları keşfedeceklerdir. Şimdi hacim konusuna gelelim. Hacim de belli bir düzenlilik oluşturuyor. Eğer bir düzenlilik yoksa zaten hacimi de hesaplamamız mümkün olmayabilir. Tek tek saymaktan başka. Yani bu diyelim burada bir takım birim küpler düzenli bir şekilde bir koli oluşturacak şekilde dizilmiş. Bunu buraya dökmüş olsaydık onu hesap yoluyla bulmamız mümkün olmazdı. Ancak tahmin edebilirdik veya tek tek sayabilirdik. Oysa şimdi belli bir düzenliliği var. Bu düzenliliği algılıyorsak hesaplama yoluyla yapabiliriz. Eğer algılamıyorsak, ki çocuklar işin başında henüz o düzenliliği algılamıyorlar, zamanla onu algılıyorlar. Biz şimdi o düzenliliği algılaması için ne yapabiliriz onu göreceğiz.
Binayı önce küçültüyoruz, algı sınırlarımız içerisine girsin diye. Ve sonra o binayı incelemeye çalışıyoruz. Günlük hayatta bildiğimiz bir şeye benzetmeye çalışıyoruz. Mesela bu bir bina olsun, apartman olsun. Kaç katlı bu apartman? 3 katlı. 1, 2, 3. Her katta kaç daire var? Görüyoruz artık. 1, 2, 3, 4 daire var. Eğer bina dümdüz aşağı iniyorsa, 3 katlı bina, her katta 4 tane varsa 4 tane 3 olmalı değil mi? O zaman 2 kere 2 taban alanı, alan işlemlerinden biliyoruz. Alan hesaplama yöntemlerinden biliyoruz. İki boyutun çarpımı ve onun da o katmanın da 3 tane oluşundan dolayı yükseklikle çarpıyoruz ve bize içerideki birim kareleri, birim küplerin sayısını veren formülü aşağı yukarı bulmuş oluyoruz. Şimdi formüle giden yolda biraz da genelleme yapmamız lazım. Bir büyük binayı daha inceleyelim. Binanın ön cephesinde 4 tane, yan cephesinde 5 tane ise bir katta 20 tane olması gerekir. 4 tane 5 değil mi? Aynı burada olduğu gibi. Ve binada 3 katlı olduğuna göre her katta 20 tane, demek ki 3 tane 20. Yani ayrı ayrı yazacak olursak 4 kere 5 kere 3 demiş olacağız. Peki A, B, H olursa ne olacak bu? Yani artık harfli ifadeyle ifade edecek olursak, tabi bu kadar hızlı olmayacaktır derslerimizde bunun bu aşamaya varması günler, saatler alacaktır. Ancak bunların çocukların zihinde oluştuğunu gördükçe, o düzenliliği, katmanlı yapıyı algıladıklarını hissettikçe ilerlememiz lazım. Evet, A tane B tane H ya da A kere B kere H diye bir hesaplamayla hacme ulaştığımızı görebiliriz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Uzunluk, alan, hacim kavramları ve bunların ölçümlerinin öğretimleri üzerinde durduk. Hepinize bol matematikli güzel günler diliyorum.